Evet, bugün Bursa Gemlik'teyiz. Belçika'dan özel bir misafirimiz yazlık evi için TEKNOLOCK kilit sistemlerimizi araştırmış, internetten bulmuş, YouTube'dan da videolarımızı seyrettikten sonra iletişime geçti bizimle ve yaptırmaya karar verdi. Kapısında TEKNOLOCK Plus modellerimizi kullandık, altlı üstlü. İçerisinde dorma kaba göbek sistemini kullandık. Tek anahtarla alt ve üst açılıyor. Aynı anahtar aşağıda açıyor. İçeriden diğer taraf mandallı. Kapıyı hırsızlar dışarıdan kanırtmasınlar diye, levye ve kirikoyla açılmasın diye çelik kancalarımızı kullandık. Çelik kancalarımızda bir değişiklik yaptık. Yeni çelik kancalarımız artık tamamen tırnaklı bir sistem. Görüyorsunuz. Yeni modellerimiz bu şekilde. Altlı ve üstlü 2 adet kullandık. Kapıyı merkezleyerek. Yine siz evdeyken korumanızı sağlayan çelik sürgü tek hamlede kapıyı kapattığınız zaman hiçbir şekilde dışarıdan hırsızın girme şansı kalmıyor. Siz evden çıktıktan sonra da çelik kancalarımız devreye giriyor. Nasıl kapının kilidinin dilini kapattığınız zaman kapanıyorsa burada da kasanın içine geçtiğinden dolayı hırsız dışarıdan levye ve kirikoyla ne kadar kanırtırsa kanırsın kapıyı açma şansı kalmıyor. Ve şimdi kapıyı bu şekilde Yılmaz Bey'e teslim ediyorum. Yılmaz Bey, en son kilidinizin şifre kartını da veriyorum şu şekilde.
Çok teşekkür ederim Engin Bey.
Evet.
Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadınız.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul'dan buraya geldiniz. Sizin de söylediğiniz gibi internette araştırdım. Diyebilirim ki bana göre Türkiye'de teksiniz.
Teşekkür ederim.
Yaptığınız iş zaten bu çeliğin birinci sınıf kalitesinden belli. İnsana güven veriyorsunuz. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi müşterilerimize de özellikle şunu söylüyoruz. Hırsıza kilit olmaz demeyin. TEKNOLOCK zırhlı kilit sistemlerini deneyin diyoruz.
Teknoloji deneyin. Aynen.
Ve bir şekilde hayırlı olsun diyorum.
Ben de tavsiye ediyorum. Çok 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 teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.